Attention please. Turkish Airlines flight number TK2159 Istanbul is ready for departure.
Hani çağırdığın kızlar neredeler Çınar? Elazığ'da başlar, Eletura'da biter. Hani çağırdığın kızlar neredeler Çınar? Esenyurt'ta başlar, Kıraç'ta biter. Hani çağırdığın kızlar neredeler Çınar? Hani çağırdığın kızlar neredeler Çınar?
Ben diyorum kalk, bana nao nao diyor.
Osman, hani çağırdığın kızlar neredeler Çınar? Cumayanı'da başlar, Haymana'da biter.
Bana nao nao diyor.
Sereye keçeleme ena odandıke dalıkı du. Remi Düze Polat.
Yanındaki manitaya var mısın yarışa?
Bana nao nao diyor.
Kutusuyla çorap aldım. Hırsızlar bunu da götürdüler. Arabada yatıyorum, kalkıyorum. Allah sizin belanızı versin. Tanesi 50 liradan aldım. Tanesini 50 liradan aldım. 300 milyon para verdim, altı kutu aldım. Arkadaş, onu da aldılar, onu. Ha. Hiçbir şey bırakmamışlar, hiçbir şey bırakmamışlar. Rabbim şu güne kadar benden hırsızlık yapan Allah bin bir türlü belasını versin. En yakınımdan en uzağıma kadar. İmke çike çeşma, ime işin kola. İme işin ya tuvalete işin kola. Yani işin çike çeşma. Rabbiye cennet xem, Rabbiye, Rabbiye cennet xem. Xom ya ya kırma. Set bir şey kerey. Hani çağırdığın kızlar neredeler Çınar? Elazığ'da başlar, Eletura'da biter. Hani çağırdığın kızlar neredeler Çınar?
Kalk, bana nao nao diyor.
Dostum, yanındaki manitaya var mısın yarışa? Ey aptal çocuk, in arabadan dostum. Lanet olası pislik.